Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte göz çizimi yapacağız ama bu gözler biraz çekik göz olacak. Çünkü bir takipçim benden çekik gözler nasıl çizilir, çekik göz videosu çeker misin diye rica etmişti. Ve bu uzun bir süre önceydi. Üzerinden bayağı zaman geçti ve ben de söz verdiğim için kendimi yapmak zorunda hissediyorum. Hem de YouTube'a yeni bir video atmış oldum. Olurum. Umarım tamamlarsam. Burada görmüş olduğunuz gibi birkaç göz çizdim size örnek teşkil etsin diye. Şimdi bir tane birlikte çizeceğiz. Aslında hiç göz çizmeyi bilmeyenler için ilk öncelikle şöyle tahmini belirlediğim iki noktanın arasından bir tane çizgi çekiyorum. Bu gözümüzün olduğu yer olacak. Buralardan göz bu çerçevenin içerisinde olacak. Çekik göz Korelilerde, Japonlarda ve Çinlilerde gördüğünüz gibi şu göz kapağı üstteki, yani bizde olan ikinci göz kapağı onlarda aşağıya doğru olduğu için şu çizgi ve onların göz pınarları içeride kalıyor. Şöyle bir görüntü oluyor. Bunun üstüne göre bu burada çok uzatmaya gerek yok gerçi ama. Bunu attığım bu çizgi buradan şöyle yuvarlıyoruz. Şuradan da ikinci göz kapağı şurada bitiyor. Bu bunun üstüne gelmiş oluyor. Daha belirgin olsun diye silmem gerekecek. Şurayı sileyim daha iyi ve net görmeniz açısından. Bunlar araştırma çizgileriydi. Gördüğünüz gibi şu üstten onların aşağıda olan göz kapağı. Bu bir. İkincisi şuradan başlıyor. Bu iki. Göz pınarları burada kalıyor demiştik.
Daha sonra kirpik yönleri. Kirpik yönlerini nasıl, ne tarafa doğru yapacağını bilmeyenler için de hemen şurada bir göstereyim. Şimdi şu göz kapağının üstü. Hemen gözün olduğu kısmı yakından gösterelim. Böyle. Bu taraftakiler ise yönü bu şekilde. Buradan bakış açısına göre bu kirpiğin bu tarafa doğru uzaması gerekiyor. Aşağı göz kapağına varsa şurayı da göstereyim. Bu da bu tarafa gidiyor. Bu kirpik de bu tarafa doğru gidecek. Yani böyle. Şurayı yapalım. Bu şekilde. Yön bu şekilde oluyor. Hemen alt göz kapağını da yapalım. Bunlar yine dediğim gibi burası da böyle dikine olacak. Yani dediğim gibi böyle, böyle ve böyle. Kirpikler de bu şekilde oluyor. Yine devam edersek. Ama şöyle bir sıkıntı var tabii, rimel farklıdır ama yani makyajlı olduğunu varsayarsak bu böyle, ama genelde göz kapakları yani düşük olduğu için onların kirpikleri de aşağıya doğru oluyor. Biz öyle yapalım. Öyle yapmış bulunduk artık. Şurayı hemen bir tarıyorum hızlıca. Oldu ki makyajlı olsun. Ama son şekil bu şekilde. Şöyle gösterelim. Bu. Buradan göz kapağının iki alt ve üst göz kapağının birleşimi yerlerinden bir tane yukarıya doğru çizgi çekiyorum. Ki bunu normalde kızlar size tavsiye olarak da söyleyebilirim. Ben eyeliner'ı bu şekilde çiziyorum kendi gözüme. Yani püf nokta olarak ben çekemiyorum diyenler bu şekilde yapabilir. İki göz kapağının birleşiminden yukarıya doğru üst göz kapağının geçtiği yerden de geçecek. Bu şekilde şöyle. Hemen şunu da tarayalım.
Kaşımızı da ekleyelim. Böyle gölgeli hale getirirsek aslında şurası daha içe doğru da olabilir. Bu şekilde yani arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar da yine farklı göz tipleri diyebilirim. Şunu da özellikle çok keskin bir şekilde belli oluyor. Böyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer çekmemi istediğiniz çizim videoları, önerileriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.